Evet, şimdi Migros güzergahımızı çekiyoruz. Tam olarak sınav öncesi tur. Sol sinyalimizi verdik. Yolumuzu kontrol ettik ve çıktık. Şuradaki durumumuzda durmak zorundayız. İkinci vitesle geldiysek vitesimizi hemen bir alıyoruz. Yolu görecek kadar öne doğru çıkıyoruz ve duruyoruz. Yol boşsa devam ediyoruz. Evet. Sol sinyal ver burada. Bak mesela araba solluyorsun ya. Önüne geçerken de sağ sinyal. Heh, şimdi kapat sinyalini. Evet. Hemen şu L park alanını geçtikten sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Dönecek mi, ne yapacak? Sinyal de vermedi. Güzergaha gidiyorum. Hı. Ve buradan Linda evlerinin oradan sola dönüş yaptık. Evet. Burayı ikinci vitesle çıkıyoruz ki sıkıntı yaratmasınlar. Şimdi şu otobüs durağını geçtikten sonra sağ sinyali verdik. Burada birinci vitesle dönmemiz her zaman daha rahat olacak. Evet. Hızımızı da 10'a 15'e kadar düşürebiliriz. Birinci vitesle döneceğiz. Sağa dönüş olduğu için dar bir dönüş yapmamız lazım. Evet. Çünkü şeritler arasında mesafeyi korumazsak, yani dönüşlerde sağa dönüş dar, sola dönüş geniş olmazsa karşı şeride geçtiğimizde bırakma şansları doğuyor onlara. Sağ sinyalini veriyorsun. Evet. Buradaki durdan da yine yolumuzu görecek kadar çıkıyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Debriyaj frenine buraya kadar akıyoruz. Evet. Yolu kontrol ettik ve sağa doğru dönüşümüzü yapıyoruz yine. Evet.
Burayı zaten dönüşümüz olduğu için ikinci vitesle gidebiliriz. Burada hız sınırı da 30 zaten. Sağ sinyalimizi verdik. Şimdi şu ok işaretinin oradan Armonya evlerine doğru dönüş yaptık. Evet. İlerideki parklarda yapalım. Bizim arabamız N artı parklara girebiliyoruz. Burada da bir tane N artı var. Ama biz Vadi Park'ın oradakilerde yapacağız. Evet, devam. Sağ sinyalimizi veriyoruz hemen. Evet, park alanına doğru yanaşıyoruz. Hemen vitesi 1'e alırsak avantajlı oluruz. İleri gitmek zorunda kaldığımızda 2 ile kalkarsak stopa götürür araba çünkü. Ona gir. Hı. Dubalar bu şekilde dörtlü olacak. Sarı alana gireceğiz. Evet. Hizamızı aldık. Buradan şu arkadan camdan baktığımızda dubayı görmemiz gerekiyor. Eğilip baktığımızda. Şimdi ben dışarıya çıkıyorum. Burada komisyonları indiriyoruz. Ve parkımızı yapıyoruz. Direksiyon tam sağda. Arka camdan dubasını kaybetti. Sağ sinyal açık. Vites geride, geri geliyor. Evet. Şu arkadaki ikinci dubanın alt tabağını gördüğünde durdu. Direksiyonu düzledi. 1, 2. Evet. Şimdi şu baş köşedeki dubayı aynanın arkasına aldıktan sonra duruyor. Evet. Şimdi tam sol yaptı ve sarı çizgiye tekerleri oturana kadar geliyor. Tam düzlendiğinde de biraz daha durdu. Direksiyonu düzledi. Parkım tamam dedi. Evet, çıkabilirsin diyorlar. Sol sinyali verip çıkışını yapacak. Buradan çıkarken de sol aynayı ve gerekirse omuz bakışı yapmayı unutmuyoruz. Çıktıktan sonra da düzlenip komisyonu alacak. Evet.
Evet, durabilirsin. Direksiyonu düzleyip durmak her zaman avantajdır. Sağa sola kaymadan kalkış yapabiliriz. Burada komisyonlar bindikten sonra sol sinyalimizi verdik ve çıkışımızı yapıp 25 metre geri gidiş alanımıza gidiyoruz. Evet. Sağ sinyalimizi verdik hemen. Evet. Bu durdan sağa dönüş yapıyoruz. Evet. Evet. Burada da A101'den sola döneceğiz. O yüzden şu siteyi geçtikten sonra sol sinyali verebiliriz. En geç şu güvenliğe kadar sinyali vermiş olalım. Yine durumumuz olduğu için duruyoruz. Vitesi 1'e aldık. Yol boşaldığı zaman sola doğru dönüşümüzü yapacağız. Evet. Evet. Burada ani fren ve 25 metre. Ani freni başka yerlerde de yaptırabiliyorlar. Hızın 30'da, vites 2'de. Evet. Ve ani freni basabilirsin. Evet. Burada komisyonu indiriyor. Eğer burada yaptırırsa hemen sol sinyalini veriyor. Kalkışa başladığında sağ sinyal verip 25 metreye giriyor. Evet. Komisyonlar iniyor ve çizginin başında bekliyoruz. İçerideki komisyonla, komisyon başkanıyla onlar çizginin sonuna kadar gidiyorlar. Ve geriye takıp ortalı vaziyette geliyor. Şu çizgiye kadar. Biraz daha gel. Tamam. Evet, şimdi komisyonlar buraya gelince biniyor. Hemen sol sinyalini verdi ve yolunu kontrol edip çıkışını yapacak. Evet.
Burada arabalar çoğaldığı zaman sağ kuralı devreye girer. Kontrolünü yaptı ve dönüşünü yapıyor. Hemen dönür dönmez düzlendiğinde sağ sinyali verecek ve rampa kalkışı için şu üç dubanın arasında bir yere park edecek, arabayı durduracak yani. Evet. Bu şekilde sağ sinyalle yanaştık ve durduk. Burada komisyonun evet kalkabilirsin demesini bekliyoruz. Hemen sol sinyalimizi veriyoruz ve kalkışımızı yapıyoruz. Evet. Orada araba var. Soldan geç. Hemen sağ sinyalimizi verdik. Sağ şeride tekrar girdik. Evet. Sol sinyalimizi veriyoruz. Alana doğru iniyoruz şimdi. Burada İsmail Tetik Anadolu Lisesi ve Lütfü Yüksel'in aradan giriş yapıyoruz. Tekrar. Evet. Burada durmuyoruz. İlk başlangıçta burada durmuştuk zaten. Buradan kalktık. Şimdi direkt U ve L alanına gidiyoruz. Yine bu durda bir duruyoruz. Bir aldık vitesimizi, yolu kontrol ettik ve çıkışımızı yapıyoruz. Şu otobüs durağını geçtikten sonra sağ sinyalimizi verebiliriz. U ve L alanına girerken vitesi 1'e düşürüp hızımız 10-15 arasında bir hız olması lazım ki rahat girelim. Yoksa burada sıkıntı yaşayabiliyoruz. Hemen buraya dönünce sol sinyalimizi verip sıranın bize gelmesini bekliyoruz. Burada iki tane U alanı var. İster birinciden ister ikinciden U atmanızı isteyebilirler. Sol sinyalle girdik.
Evet, U atmak için bekliyoruz. Arabamız şu öndeki çizgiler arabanın ön camından kaybolana kadar gidiyoruz. İster durarak isterse tam sol yapıp hareket halinde dönebiliriz. Evet. Tam sol yaptık. Evet. Şu soldaki aynadan çizgiyle birleştiği zaman aynanın alt kısmı tekrar tam sağ yapıp geriye doğru gidiyoruz ve duruyoruz. Tekrar tam sol yaptık ve dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi döner dönmez direksiyonu düzleyince sağ sinyal veriyoruz. Şurada da çizgilere basmamamız gerekiyor. Yine burada da L parka girmek için sıra bekliyoruz. En öndekine geçebilirsin. O buraya girecekse. Boşsa eğer tabii. Öne de giren var. İlerle. Şurada 3-4 tane taş bırakmamız taş alan olduğu için avantajlıyız. Yani mesafe açısından önemli. Şu şekilde geliyoruz. Evet. Fazla açık gelmemiz demek solda kalan çizgilere temas etmemiz demek dönerken. Öndeki biraz sıkıntılı olduğu için stop ettiriyor. Mecburen bekliyoruz.
Onlar girdikten sonra öne geçebilirsin. Evet, en öndekine. Burada 3 tane parkımız var ama sınavda ortadaki parkı iptal ediyorlar. Evet, devam edebilirsin. Mesafeni iyi koru. Biraz daha sağlı git. Evet, mesafemiz şu şekilde ayarlarsak içeriden baktığımızda ben onlara bir ayar söyledim. O ayarda gelecekler. Evet. Çok güzel, tamam. Çok gittin. Gel biraz, gel biraz. Evet. Biraz daha gel. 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 Gel, gel, düz gel. Düz gel. Heh. Şurada duruyor. Tam sağ yaptı direksiyonu. Yarım debriyaj ve gazla burnu düzlenene kadar tam sağlı vaziyette geliyor. Düzlendiğinde de direksiyonu düzleyip geriye kadar gelecek. Evet, bitirdi, parkım bitti dedi. Sağ sinyali veriyor. Şuradan da şu kaldırım kenar taşlarını içerideki kapı kulpuyla eşledi ve durdu. Tam sağ yaptı direksiyonunu. Burada eğer fazla kaçırdıysanız geri manevra hakkınızı kullanma şansınız var. Burnu düzlenene kadar gidiyor ve duruyor. Komisyonun binmesini bekliyor. Burada aynamızı da indiriyoruz ki parkta rahat edelim. Sağ sinyali verdi. Aynayı şimdi tekrar kaldırdı. Evet, sağ sinyalini de ver. Şimdi turumuza gidiyoruz. Evet. Evet. Şu Lindea Park evlerini geçtikten sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Hepsinde buradan sonra döndüğümüzdeki ışıklara kadar ortak noktamızdır. Burada da durun, yolu görecek kadar çıkışımızı yapıyoruz. Şurada otobüs durağını net gördüğümüz yerde durduk.
Yol boşaldıktan sonra geçişimizi yapıyoruz. Evet. Sağda boş. Evet. Sol sinyalimizi verdik. Sol şeride geçiyoruz. Sol sinyalimiz açık olacak. Dönüşümüzü tamamlayana kadar. Evet. Kırmızı ışık yandığı için durduk. Burada trafik saat yönünde bir ilerleme yapıyor. Bize en yakın sağ şu taraf oluyor. Şimdi onlardan sonra bize geçiş hakkı verilecek zaten. Şimdi onların geçişine başlamasını bekliyoruz. Ve yeşil ışığın yanmasını. Şimdi yeşil bize yanar birazdan. Evet, yandı. Ve şuradaki ok işaretlerinin olduğu yerden dönüş yapıyoruz. Evet. Mümkün olduğunca burada sağ şeritten gideceğiz ama sağ şerit dolu olduğu için gidemiyoruz şimdi. Boşluk bulursak geçeriz. Sağ şerit bayağı dolu. Soldan devam edebilirsin. Evet. Şerit arası geçişlerde de muhakkak sinyalimizi vermeyi unutmuyoruz. Burada şimdi 30 yazısına yaklaştığımıza göre, levhasına pardon. Burada vitesimizi 2'ye düşürüp hızımızı 30'a düşürdük. Hem yaya geçidi hem okul geçidi hem de kasisimiz var burada. Kasisten ya birinci vitesle ya ikinci vitesle geçiyoruz. Öndeki kadar yavaş olursa muhakkak biri alacağız tabi. Hızımızı 15'in altına, 18'in altına düştüyse birinci vites. Evet. Hemen kasisi geçer geçmez en geç şu levhaya kadar sol sinyalimizi verdik. Evet. Debriyaj ve frenle geliyoruz.
Yavaş yavaş ışık yeşil yanıyor. Sarıya döndü. Direkt yeşilden sarıya dönüyor. Dikkatli gelin ki 3. 4. sıradaysanız büyük ihtimalle ışıklara yakalanırsınız. Burada da yine saat yönünde bir trafik var. Şu karşı levhaların olduğu taraf hareket ettiğinde sıra onlardan sonra bize gelecek. Sıra şu şekilde geliyor. Kendi arabanızdan başlayıp sağa doğru gittiğinizde size en yakın sağ sizden önce kalkandır trafikte. Evet, onlar harekete geçti. Sıra bize gelecek. İkinci sıradaysak belki yakalayabiliriz ortadaki ışığı. Evet, yeşil yandı. Harekete geçtik. Şu göbekten geçerken de şurada logar kapağını tam kaybettik ve bir tur sağ verdik. Şurada bir de ışığımız var. Burada da yeşil yanıyor. Evet. Buradan devam ediyoruz. Arkasına geçme, dörtlü yakmış durmuş bak, soldan devam edebilirsin. Ha, geçti. Burada da bir kasisimiz var. Evet. Bu Migros turumuz olduğu için buradan ışıklardan döndükten sonra direkt diğer ışığa kadar devam ediyoruz. Sağ şerit boşaldığı zaman sağ sinyal verip şeride geçeceğiz. Evet. Aynaları da muhakkak kontrol edeceğiz tabii şeritler arası geçişlerde. Ne tarafa dönüyorsak o taraftaki şeritteki aynayı, sağ ya da sol aynayı kontrol edeceğiz. Burada yanıp sönen bir ışığımız var. Buraya yavaşlayarak giriyoruz ve duruyoruz. Yolu kontrol ettik, boşsa devam ediyoruz. Yani burada dört tekerin durmasını isteyen komisyonlarımız olabiliyorlar. Evet. Buradan direkt yukarıya doğru gidiyoruz.
Önümüzdekiler yavaş olunca biz sol sinyal verip şerit değiştirdik. Burada da yine bir okul bölgesi olduğu için hızımız 30 olacak burada. Kasisimizi unutmayacağız. Şurada bir kasisimiz var. Evet. Genelde burada sağ şerit park halinde olan araçlar oluyor. O yüzden sol şeritten devam etmek zorunda kalabiliyoruz. En sonki arabayı geçerken şerit değiştirmek için sağ sinyali veririz. Ama sağ şerit boşsa sinyalsiz dönebiliriz burasını. Evet. Burada kendimizi orta şeride atarsak daha iyi olur. Burada da yine park halinde araçlar çok fazla oluyor çünkü sağ şeritte. Evet. Burada ikinci vitesle de gidebiliriz 40-45 arasında. Eğer yol boşsa 3'e de takabiliriz. Ama hızımız 30'a düştüyse kesin 2'ye almamız gerekir vitesi. 18'in altına düştüyse de 1'e almak gerekiyor. Riske girmemek için. Arabayı stopa götürmemek için. Bu tokileri geçtikten sonra bir virajımız daha var. O virajı döndükten sonra da sağa doğru giriş yapacağız şimdi birazdan. Evet, bu virajdan sonra hızımızı ve vitesimizi eğer 3'le geliyorsak düşürmemiz lazım. Şurada bir kordon pide, karşısında Migros var. Şurada da Tille Park Evleri 2 diye. Tam buradan sağ sinyali verdik. Dönüyoruz. Yine sağa dönüş olduğu için dar dönmemiz gerekiyor. Evet. Burada rampa aşağı olduğu için fren kullanarak da inebiliriz. Şu Tille Park evleri bitti. Yanında da bir site daha var. Burada 30 yazısını geçer geçmez ilk sağa dönüş yapıyoruz. Bamsi Sokağı. Sağ sinyali verdik. Vitesimizi düşürdük. Ve dönüşümüzü yapıyoruz. Evet.
Burada da yine bir okul bölgemiz var. O yüzden 30'un üstüne çıkmıyoruz. İki tane de kasisimiz var. Hem yaya yolu var. Evet. Şimdi bir durumuz var. Burada duruyoruz. Biraz görüşe açık bir dur değil ama burada durduk. Yolu kontrol ettik ve çıkışımızı yapıyoruz. Burada da yine bir durumuz var. Duruşumuzu yaptık. Yolu net gördüğümüz noktada. Evet. Kontrol ettik. Araba geçti ve sağ sinyal verip başlangıcımıza yanaşıyoruz. Burada da 50 santim kadar açık olursa bırakma şansları doğuyor. O yüzden mesafeli yanaşmamız gerekiyor ve debriyaj frenle gelip aracın burnunu da düzleyip duruşumuzu yapıp ikinci güzergahımızı bitirmiş oluyoruz.